Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine sizlerle farklı bir metin üzerinde ders yapacağız arkadaşlar. İsterseniz direkt dersimize başlayalım. Başlığımız Milli Kültür Nasıl Verilecek? Arap yani eski Türk harfleri yerine Latin harfleri kabul edileli 31 yıl oldu. O zamanın yer yer ifade edilen endişelerinden en büyüğü de, pardon şöyle büyüğü de şuydu. Milli kütüphanelerimizdeki yüz binlerce yüz binlerle yazmış ama yüz binlerce olması gerekiyor. Aynen yüz binlerce olması gerekiyor ama yüz binlerle yazmış. Sanırım yanlış yazım olabilir arkadaşlar. Burada ise yüz binlerle diyor. Eser ne olacak? Yarınki nesiller kendi edebiyatlarını, tarihlerini, dil ve lügatlerini, felsefe, din ve hukuk eserlerini okumak imkanından mahrum kalınca onlara milli kültür nasıl verilecek? Yeryüzünde bir tek memleket gösterilemez ki orada gençler kazara milli kütüphanelerine, bir dakika, evet, kazara kütüphanelerine dedik. Şöyle sayfamı aşağı alacağım.
Evet, kazara milli kütüphanelerine dedik. Girerlerse bir tek eser okuyamadan çıkıp gitsinler. Böyle bir katliam hiç bir memlekette ve hiçbir memleketin tarihinde yoktur. Hele Latin harfleri tamamıyla birleştikten sonra liselerimizde Arap harfleri okutulmasında hiçbir kanuni mahzur yoktu. Bugün de yoktur. Peyami Safa. Evet arkadaşlar, bugün de yine sizlerle Peyami Safa'nın kendisine ait olduğu bu cümleleri okuduk. Evet arkadaşlar, Peyami Safa yine Latin harfleriyle ilgili güzel bir şey anlatıyor. Yani güzel güzel bir ifade kullanmış diyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde de Milli Kültür Nasıl Verilecek başlıklı Rika hattıyla yazılı bir metin okuduk. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. YouTube'dan ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.